Soru gelmiş, anakinra mı tocilizumab mı diyor. Alpay Hocam.
<laughs> Bana mı sordunuz? Orada hocalarım varken benim söylemem zor olur ama yani ikisinin avantaj dezavantajları var sanki.
Evet.
Anakinra daha kısa etkili olduğu için hani olası bir immünsüpresyon durumunda hemen kestiğinizde etkisi ortadan kalkacak. Tocilizumab'ı verirken hani benim en büyük çekincem oluyor. Etkisi uzun süreli oluyor. Hasta hani sekonder enfeksiyonlara daha yatkın hale geliyor. Ama onun dışında etkinlik açısından bir fark var mı bilemiyorum. Biz anakinra kullanamadık. Zor bulunan bir ilaç olduğu için tocilizumab'la tecrübe edelim.
Biz de kullanmadık değil mi Selçuk? Biz de kullanmadık.
Hayır hocam, biz de kullanmadık. Biz sadece tocilizumab uyguladık şu ana kadar 5 olgumuza. Onun dışında hayır uygulamadık.
Replikasyon fazında anakinra avantajlı olabilir. Ama replikasyon fazında tocilizumab'dan biraz kaçmak lazım.
Ha evet hocam, Sait hocam aslında biz provada bundan bahsettik ya. İsterseniz onu bir burada açalım bir daha.
Şimdi şöyle bakın, şimdi virüsün bir hafta 10 gün civarında bir replikasyon fazı var. Sonra bu replikasyon fazında hasta semptomatik. Replikasyon fazı yavaşladığı zaman, replikasyon azaldığı zaman hasta bir düzelir gibi oluyor. Arkasından hastaların gerçekten %75-80 düzeliyor. Ama bir kısım hastada bu bir hafta 10 gün geçtikten sonra hiperinflamatuar yanıt, hiperimmün bir yanıt gelişiyor. Ve hastanın en başta ateşin çıkmasıyla bundan kuşkulanıyoruz.
Evet.
Arkadan ferritindi, D-dimerdi, CRP'ydi artıyor, fibrinojen düşüyor ve hiperinflamatuar faza geçiyor. Burada hastalığın kontrolünde lenfosit sayısı elzem olduğu için, çok önemli olduğu için lenfosit sayısını etkileyecek herhangi bir tedaviden kaçmak gerekiyor. Burada tartışmalı olmakla birlikte tocilizumab'da böyle bir sıkıntı olabilir, steroidde böyle bir sıkıntı olabilir ama anakinra replikasyon fazında da hastaya verilebilir. Hasta çok kötü, aşırı inflamatuar yanıt var, virüs replikasyonu hala devam ediyor ama hasta inflamasyondan kaybedecek. Bir şey vermeniz gerekiyor. Bir böyle bir vurup kaçmanız gerekiyor. Hastayı rahatlatmanız gerekiyor. Anakinra ideal. Ama 10. günden sonra ikinci hafta içerisinde tocilizumab kullanılabilir. Burada da tekrar söylüyorum, akciğer merkezli düşünmek lazım. Eğer akciğerde oksijenasyon kötüye gidiyorsa, %40'lara 60'lara varan bir oksijen yüzdesi kullanmak gerekiyorsa bu zaman vermek lazım. Yani bu kararı sadece ferritinle, sadece CRP ile, sadece D-dimerle vermemek gerekiyor. Bir başka önemli şey de düşük molekül ağırlıklı heparin. Biliyoruz ki bu inflamasyonun yanı başındaki damarlarda bir pıhtılaşma meydana geliyor.
Ha evet. Soru var.
Nasıl ki disemine intravasküler koagülasyon, bu pulmoner intravasküler koagülasyon.
Evet. Ha.
Heparin de bir sürü antiviral etkisi var, başka özellikleri var, antiinflamatuar etkisi var daha doğrusu. Ve bu pıhtıların da oradan gitmesi, uzaklaştırılması bir anda oksijenizasyon açısından size fayda sağlıyor. Onun için mutlaka düşük molekül ağırlıklı heparini ihmal etmeyelim ve anakinra ile tocilizumab'ı da fazına göre seçelim.
Fazına göre seçelim. Muhteşem söylediniz hocam. Hemen şeyi sormak istiyorum. Acaba düşük molekül ağırlıklının dozunu belirlerken D-dimer üzerinden mi hareket ediyorsunuz?
Evet, biz Marmara'da yaptığımızı söyleyeyim.
Evet.
Yatan tüm hastalara 4000 ünite enoksaparin veriyoruz. Düşük molekül ağırlıklı heparin veriyoruz.
Evet.
Eğer bu vücut kitle ağırlığı, vücut kitle endeksi 40'ın üzerindeyse bunu 2 çarpı 1 veriyoruz.
Profilaksi dozu.
Eğer yatan hastalarda D-dimer 3'ün üzerindeyse ya da 3000'in üzerindeyse değişik hesap.
Evet.
Yoğun bakım hastalarında 1'in üzerindeyse ya da 1000'in üzerindeyse full dose heparin veriyoruz. Ve heparine erken başlamamız bence bu hastalarda iyi sonuç almamızın en önemli nedenlerinden bir tanesi.
Şimdi hocalarım ben şöyle sorulara baktım. Belki siz de fark ettiniz. En çok şeyi soruyorlar. Bu tocilizumab sitokin fırtınasında tedavide timing. Ne zaman en uygun zaman? Hep o sorulmuş. Aslında birkaç kez söylendi ama bir daha söyleyelim. Bir ikincisi nasıl yakalayalım? O fırtınaya girdiğimizi nasıl yakalayalım? Bize basit bir şey söyleyin.
Fırtınaya
Sadece laboratuvar ve basit bir şey söyleyin.
ateş, ateş, ateş ve solunum sıkıntısının artması. Çünkü fırtınaya girdiği zaman oksijen ihtiyacı artacaktır hastanın, solunum sıkıntısı artacaktır. Ateşle birlikte solunum sıkıntısının artması hastanın çok ciddi sıkıntı içerisinde olduğunu gösterir. Arkadan siz D-dimerde, ferritinde başka şeye bakın, hepsi yüksek çıkacaktır zaten. Burada akciğerdeki oksijen ihtiyacı çok artarsa, %60'ın üzerinde oksijen vermekle toparlayamazsanız artık bu aşamada kliniğe dayanaraktan tocilizumab vermek gerekir. Ateş ve solunum sıkıntısı.
Peki, o zaman çoğu cevaplandı sevgili izleyicilerimiz. Ben burada heyecan içindeyim. Çoğunu cevaplamak istiyorum.
Hocam bir şey daha söyleyebilir miyim ben de?
Buyurun, söyleyin, buyurun.
Tocilizumab'la ilgili. Şimdi her iki hocama da katılıyorum. Anakinra konusunda da özellikle katılıyorum. Sadece tocilizumab'ın şu etkisini katılımcılara hatırlatmak istedim. Tocilizumab interleukin 6 önemli bir sitokin. Özellikle T helper 17'ye farklılaşmada çok önemli. Ve şu an COVID'e bağlı sitokin fırtınası sonrasındaki ARDS tablosunda bile T helper 17 akümülasyonlarından söz ediliyor. Yani nötrofil fazlalığının da sebebi budur deniyor. Interleukin 6'yı engellerseniz T helper 17'ye farklılaşmayı engelliyorsunuz. Dolayısıyla uzun vadeli tocilizumab'ın anakinra'ya tek üstünlüğü budur diye düşünüyorum ben. Yani uzun vadeli baktığımız zaman belki ikinci bir sitokin fırtınasını, ikinci bir dalgayı engellemenizde tocilizumab avantajlı olabilir. Sadece mekanizma olarak.
Peki.
Evet, bir de
Hocam bir de zamanlama açısından, pardon, buyurun hocam.
buyurun, buyurun.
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 Zamanlama açısından bir de biz hani sizin tecrübeniz nasıl bilmiyorum ama CRP'de iki katına varan bir artış olması da bizim için inflamasyonu göstermekte önemli oluyor.
Yani siz gözlem
Yani şöyle bir kabul var. Ferritin düzeyi 1000'i geçtiği zaman, CRP'de 40 miligram geçtiği zaman burada hiperimmün yanıta bağlı organ hasarını bekleyebilirsiniz artık. Ama hastaların bir kısmı bu değerlere ulaşsa bile geriye dönüyorlar, düzeliyorlar. Onun için burada hasarı kliniği öne almak gerekiyor.
Hı hı.
Eğer oksijen ihtiyacında artış da buna eşlik ediyorsa, akciğer merkezi düşünürsek bu tocilizumab'dan kaçınmamak gerekir.
Bakalım nasıl hareket ediyor onu aslında araştırmalarda göreceğiz hastalarımızın. Önce laboratuvar bir biomarker gibi mi başlıyor? Yoksa önce klinik başlıyor ya da eş zamanlı mı geliyor? Onu tek tek deneyimlerimiz sırasında görüyoruz. Sait Hoca gayet güzel deneyim elde etmiş ama asıl araştırmalarımızda bunu ortaya koyacağız sanıyorum ama belki biraz geç olacak.